Tek bir kelime, bir savaşı başlatabilir mi? Tarih boyunca savaşların sebebi bazen yanlış çevrilmiş bir cümle oldu. bin dokuz yüz otuzlarda Japonya'dan gelen bir mesaj, bunun en ünlü örneklerinden biridir. Japon yetkililer, bir açıklamada mokusatsu kelimesini kullandı. Bu kelime, yorum yapmıyoruz anlamına da gelir. Önemsiyoruz anlamına da. Ancak çeviri, aşağılıyoruz ve reddediyoruz şeklinde aktarıldı. Bu yanlış anlam, diplomatik krizi daha da tırmandırdı. Kısa süre sonra dünya, geri dönülmez bir savaşa sürüklendi. Belki de her şey, tek bir kelimenin doğru çevrilmesiyle değişebilirdi. Bu Amerika'nın Japonya'ya atom bombası atmasıyla sonuçlandı. Bazı bilimsel kaynaklar bunu doğrulasa da bazıları tamamen siyasi sebeplerden olduğunu savunuyor. Tarih bazen silahlarla değil, kelimelerle yazılır.
Beyin Mühendisi kanalına abone olursanız kaliteli ve doğru içeriğe ulaşırsınız.